Beğenecek misin? Açayım. Hele şunlar çok güzel. Bunlar ama ekecek bir şeyimiz yok ki, var. Ben domates de aldım. O zaman hemen 2 dakika ekelim şunu. Ama bununla çıkmaz ki. Mike, ne yapacağız? Sulayalım o zaman, nasıl sulayacağız? Böyle yapamayız. Neyse biz ona bir şey alırız, tamam. Tamam. O zaman <clears throat> nerede kalsın? Bunu nerede yetiştirebiliriz? O kadar fazla. O kadar az yerimiz var ki bunu nerede yetiştirebiliriz? Dur. Ay, yanlış şeyi koyuyormuşum. Ay, onu da koymayacağım tuttu. Nereye koyalım bunları? Aman olmadı. Bir yerde yetiştiririz. <clears throat> Nerede yetiştiririz biliyor musun? Bizim şu kamp alanı gibi bir yer var diye orada yetiştiririz. Ha, <clears throat> o da olur. O zaman ben bunu şimdi ilk şu kapının önüne koyayım. Kapının diyorum ya, şuraya koyayım. Ay, kıyafetimi aldım. Ben şimdi ilk önce şu farklıyı açmak istiyorum. Bu çok tatlı. Kim için? Kızımız için. Kızımız mı olacak oğlumuz mu ben bilmediğim için ben aldım yine de. Eğer oğlumuz olursa bunlar da oğlumuza kalır. Yani bunlar kızımıza kalır eğer bir gün olursa. Çok mantıklı düşünmüşsün. Ama keşke bilmeden <laughs> almasaydım. Bir şey olmaz ya. Olmaz, gider alırız. O da iyi olur. Burada sen ne zaman gittin? Sabah kalkıp gittim. Bakayım, bu çok tatlı ama aynı ben. <laughs> Saçı ten rengi ve saçlı. Bu da kız şeyi. Bilmiyorum, hepsini galiba kız şeyi aldım. İşte bu da inşallah kız olur da. Ha bak işte bunu odaların bir köşesine koyabiliriz. Odanın bir köşesine. Bunları da götürelim hadi. Şu çöpleri nereye atabilirim? İşte direkt tuvaletten at. Bu mantıklı. Hı. Gidelim odalarına koyalım. Şu anlık odasına <laughs> diyelim biz. Evet. Ha, bak burada da bir tane erkek oyuncağımız var. Hepsi de kız için oldu. Ha, İnşallah kız olur. İnşallah. Evet, kahvaltı hazırlayayım ben. Ha, olur. <clears throat> Ben özümü değiştireyim. Tamam.
Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay nay nay. Ne yapsın? Ne yapayım? Ne yapmak istiyorsan yapabilirsin o zaman. Yok ya, sabah sabah peynir alayım. Peynir de bir tane almışım ya. Üzülecekler işte ama neyse, ne yapayım hem de. Bizim evde tabak bile yok ya. Üf, ne yapsam? Bak dur, şu da bayağı yer kaplayacak ama şuraya koyamıyor muyuz bunu? Bunu şuranın içine koyalım. Oradan gerektiği zaman da alır. Hı. Tabak da yok yani, neyse bugün çıkar alırsın. Şimdilik neydi yesek? Dayız bizim hiç tabağımız da yok ya. Aa, doğru söylüyorsun. Dur şu kurabiyeleri yiyelim. <clears throat> Şimdi bunun içine koyalım. Evet. Ben sadece peynir yiyeceğim. Aa, ben de. Hı, geldim. Ay. Bunu geri dolaba koyalım. Şunu da kapatıp koyalım. Bakalım gelir. Hı. Hadi gidelim biz de bari tabak çanak alalım. Hayır, ben sipariş ederim 2 dakika. Ha, o da olur. Aha. O da olur. Doğru diyorsun zaten, dışarıdan alsak daha pahalı alacağız. Evet. Eğer internette 200 ise kesinlikle dışarıda 400'dür. Doğru söylüyorsun sen, o zaman net sipariş, tamam. <coughs> Ay. Şu sesle. Hı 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 hı. Kaçlı edeyim? Ya üçlü, dörtlü etsen ya. Ay. E çocuklarımız da olursa, çocuğumuz işte olursa onunla da kullanırız. Tamam, bir de küçük bir kaşık söylerim. Tamam, dörtlü tabaklar. Hepsinden mi dört tanesi yok. Bak şimdi ben şu küçük böyle şey iki tane, iki tane, dört tane, dört tane, dört tane. Tamamdır. Ben sipariş ettim. Tamam, bu kalsın şimdi telefon. Kesinlikle yarın ancak gelin. Ay gelir. Evet. Hmm.
Ay akşam oldu, hadi uyan. Ay sen ne güzel parladın az önce orada, evet. Hem uyuyalım, tamam. Ben üstümü değiştireyim, tamam. Sonra şu üstündekileri de var. Ay yeni giydim zaten hayatım. Dur ya da şunu giyeyim. Sen üstündekileri ver bakayım. Sen bunları yeni giymedin. İşte doğru söylüyorsun. Hmm. Hmm. Sabah olur. Yine ben uyandım. Neyse uyusun. Zaten bugün tabaklar gelecek. <clears throat> Sabah olmuş. Hayatım sen mi uyandın? Evet. Tabakların gelmesini bekliyorum. İnşallah erken gelir. Hı. Ah biri arıyor. Bilmediğim numara sen sana. Alo. Alo merhabalar. Merhabalar. Ay ben niye kız gibi konuştum ya. Merhabalar. Kiminle görüşüyorum acaba? Mike Bey'le. Ha Mike Bey, ben sizin doktorunuz. Şey. Ha, evet. Şey unutmayın, bugün Dyson'ım gelecek. Aa unutmuşum ben. Ha, bazenleri ben de unutuyorum böyle. Ha tamam. Aa, kaç gibi gelelim biz? Saat böyle 2 gibi gelebilirsiniz. Ha o zaman iyi, tamam. Tamam görüşürüz. Görüşürüz. Doktormuş. Ha. Ay, şimdi gelir inşallah şeyde. Aa, bildirim geldi. Bildirim geldi. Hı, bakayım. Kargonuz iade edilmesini istiyor musunuz? Hayır. Kargonuz teslim edildi. Kime verdi acaba bunlar? Kime verdi acaba bunlar ya? Ne bileyim acaba kime verdiler? Gidelim en iyisi bir kapıya bakalım. Kesin kapıya bırakmışlardır. Kapı oğlum sen de. Ben gideyim mi? Tamam. Yine şu Mert falan gelmesin. Yo. Kargonuz yoldadır yazmışlar. Ben de ilk teslim edildi diye okumuşum ya. Ha, uykum da çok var. İstersen uyu. Yok yok. Ay yine bildirim geldi.
Ne? Hızlı gelişim. Hızlı gelişim neymiş be? Bakayım ne diyor. Kargonuz kapıdadır. Lütfen kapıyı açın. Din don. Aa, gerçekten olmuş. Ben gideyim alayım. Din don. Merhabalar. Merhabalar. Fişek kızı kargo. Para. Bir dakika. Para yoksa eşya da yok. Ah, tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Hı, hayatım. Eşek ölüsü gibi bir şey almışsın. Ne aldın böyle ya? İnşallah kızmazsın. Ben ekstra bir şeyler de aldım. Ne aldım? Bak şimdi. Makyaj şeyi, far. Sonra allık. Sonra bir dakika. Oje, ruj ve fırça. İyi halt yedin ha. Dice. Ne ama? Şaka şaka, iyi yapmışsın, iyi zaten. Ben sana aldığım en son o kadardı. Şimdi daha iyi oldu. Of, anlayışın için teşekkür ederim. Kaç liraya aldım bunları? Kaç liraya aldım bunları? Vallahi 100-150 miydi neydi? Şey o makyaj malzeme ucuzmuş biraz daha.